Şerefli insanlar seviyesiz ve dengesiz ortamlarda konuşmadıkları için onlar da o kötü insanların ses kalabalığının içerisinde erimiş halde duruyorlar. Zira ben biliyorum ve görüyorum ve müşahede ediyorum ki tanıdığım farazi arz edeceğim. 100 insandan inanın 80 tanesi gerçekten çok iyi, gerçekten samimi, gerçekten kainatı yaratan Allah Azze ve Celle'nin emirlerini hayatına hakim kılmak istiyor. Fakat nefislerinde kendilerine mündemiç yerleştirilmiş olan duyguları bildikleri için zannediyorlar ki ya ben böyle kötü biriyim, bak zaten kötü düşünüyorum, zaten güzel düşüncelere de sahip değilim diyerek işte o kötü bazı insanların <clears throat> onları tabiri caizse aldatmalarına aldanıyorlar. Bir insanın kötü düşünmesi hoş değil tabi. Fakat bir insanın kötü şeyleri düşünmesi demek o insanın kötü biri olduğu manasına gelmez. Zira güzellikler ve kötülükler bir teraziye konulmuş. Bizler o güzelliklerden veya kötülüklerden herhangi birini tercih ediyoruz. Diyelim ki kötülüğü tercih ettik. Fiilimizi, eylemimizi, hal ve hareketimizi de ona göre icra ettik. Hemen arkasından Allah tövbe edenleri sever diyerek, estağfirullah diyerek tövbe etmeli. Hiç kimseye muhtaç olmayan ve mutlaka kendisine ulaşacağımız Rabbimize iltica etmeli. TÖVBE İSTİĞFAR ile tekrar yeni baştan o düştüğümüz yerden yolculuğa devam.